Hünkârım, prenses bunu Gritti'ye götürmesi için Melek Hatun'a vermiş.
Ne var Sümbül? Getir.
Melek Hatun kapıda, arzu ederseniz.
Gelsin. Sümbül. Aynen çevirsin.
Signor Gritti, bu zalim adamın beni hapsettiği cehennem hayatına daha fazla dayanamayacağım. Bugün Süleyman'ın, nişanlımın beni kurtarmak için gönderdiği elçileri geri gönderdiği haberini aldım. Buradan kurtulma ümitlerim tükeniyor. Size yalvarıyorum. Nişanlımı durumun vahametinden haberdar edin. Diplomatik yolların bu barbarı ikna etmek için yetersiz kalacağını anlatın. Nişanlımdan beni kurtarmak için elinden geleni yapmasını istiyorum. Süleyman bu cehennemde acı çekmemden zevk alıyor. Bu zalime bu zevki daha fazla yaşatmasın. Eğer Süleyman'dan kurtulamazsam kendimi öldüreceğim.
Kafi. Mektubu bırakın. İkiniz de çıkın. Dikkat et.
Hatice'min halini hiç beğenmiyorum. Ziyadesiyle evhamlı. Dün gittiğimizde iyiydi aslında. Sonra ne olduysa yüzü asıldı. Tek laf çıkmadı ağzından.
Dikkatini ver. Nereye atıyorsun oku? Görmüyor musun? Puta orada. Bir daha at.
Ben at binmek istiyorum.
Buraya gel. Mustafa buraya gel dedim sana. Buraya gel. Sen kime sırtını dönüp gidiyorsun? Ben senin babanım. Aynı zamanda hünkârınım. Bu ne cüret, bu ne saygısızlık. Böyle mi yetişir şehzade? Kim verecek bu saygısızlığın hesabını? Çekil.